Evet, merhaba, hepinize selamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün bir xmeye kayıt cihazı var. Bu kayıt cihazının hem cep telefonundan kurulumu nasıl yapılıyor onu anlatacağım. Hem de xmeye dvr kayıt cihazları şifreleri unutulduğu zaman nasıl şifreleri sıfırlanıyor onu anlatmaya çalışacağım. Basit bir şekilde. Ürün mağazabudur.com'dan aldık. Maxcam'in ürünü, Lemax'ın ürünü yani. Şöyle göstereyim. H265 kayıt cihazı arkadaşlar. Şöyle Maxcam'in şöyle bir kutu açılımını yapalım. 4 kanal bir kayıt cihazı xmeye arkadaşlar. Zaten birazdan XM'nin cep telefonundan kurulumunu ve XM'nin dvr kayıt cihazının şifresi nasıl sıfırlanıyor onu anlatacağım. Şöyle önlerinde tuşları var, ışıkları var falan ama bunlar bir işe yaramıyor. Gene kutunun içerisinde adaptörle mouse'umuz mevcut. Şöyle de göstereyim. Şöyle 4 kanal TV out çıkışı var. 4 tane ses bağlanıyor. Ethernet, mouse'umuz ve adaptör girişimiz var. Aynı zamanda da HDMI ve VGA çıkışımız var. Şöyle de bir Lemax'ın kamerası var. 5 megapiksel lensi var arkadaşlar. Onunla bağlayacağız. Bir görüntüsüne de bunun bakacağız. Gerçekten güzel. Plastik kasa, sert plastik kasa. Kırılmayacak bir kamera. Bir de bunun görüntüsüne bakacağız. 6 atom netli, gece görüşü de oldukça iyi. Evet, şimdi bir kurulumunu, hem cep telefonu kurulumunu yapalım. Hem de daha sonra xmeye kayıt cihazının şifresi nasıl sıfırlanıyor onu gösterelim. Evet, şöyle tek kamerayla görüntüsünü alabilmek için bir tane bağladım arkadaşlar. Şöyle zaten burada 1, 2, 3, 4 çıkışları var. Bunlara kamera kablosunu bağlıyorsunuz. Ben bir tane birinci çıkışa bağladım sadece. TV out çıkışı. Buradan isterseniz HDMI'dan görüntü alabilirsiniz. İsterseniz VGA'dan alabilirsiniz. Eğer kayıt cihazında ses almak istiyorsanız buradan mikrofonda bağlayabilirsiniz. Buraya Ethernet kablosunu takıyoruz. Modemden ücretsiz internetten izlemek için. Burası zaten içinde adaptörle mouse'u çıkıyor. Buraya da USB mouse'u, buraya da şeyi takıyoruz. Ethernet kablomuzu da takalım. Evet, şöyle görüntümüz geldi. Şimdi buna bir OK diyelim. Sonra next diyelim. Next diyelim arkadaşlar. Buradan tarihi saati ayarlayabilirsiniz. Buradan aşağıdan da Türkçe yapalım. Sonra next diyelim. Otomatik kapatılıp açılacak. Artık cihazımız Türkçe olacak.
Bilgisayardan cep telefonlarına, akıllı robot süpürgelerden kozmetiğe, güvenlik sistemlerinden elektrikli ev aletlerine ihtiyacım olan ne varsa stoktan aynı gün kargo hizmetiyle mağazabudur.com'da.
Cihaz H265, H264 değil. Yani daha çok yer kaplıyor. Kayıtı daha çok yapıyor. Onu da söyleyeyim. Eskiden işte H264 cihazlar vardı. Mesela çok bunu sallayarak söylüyorum. 4 kamerada 500 GB işte 3-4 gün kaydederken H265'te 7 gün 8 gün kaydediyor. Onu da söyleyeyim. Evet, kayıt cihazının içerisinde hard diskimiz yok diyor. Buna tamam diyoruz. Evet, kameramızın görüntüsü de gayetten gerçekten güzel.
Güzel bir görüntüsü var. Şimdi bu televizyonda arkadaşlar o yüzden böyle pikselleşme olabilir ama televizyon boyutu bayağı büyük. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi bir ana menüye girelim. Burada şifre yok. Şimdi ilk önce bir şifremizi kuracağız. Evet, şimdi kayıt cihazımıza bir şifre koyalım. Arkadaşlar şifrede şöyle söyleyeyim. İlk önce şifre koyalım. Sonra cep telefonundan nasıl izleniyor onu göstereyim. Sonra da kayıt cihazını komple fabrika ayarlarına geri döndürelim. Yani şifremiz nasıl sıfırlanıyor XMY kayıt cihazında onu gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5 gibi basit şifreleri kabul etmiyor. O yüzden şöyle SS koydum. 1, 2, 3, 4, 5 koydum. Harfli olması gerekiyor. Şöyle tekrar aynısını koyuyorum. Next diyoruz buradan. Burada mecbur olarak soruları seçiyorsunuz. Ben şurada 6 tane soru var. Ben burada cep telefonundan son 5 rakamını yazın, hanesini yazın diyor. Ben buna da 1, 2, 3, 4, 5 koyacağım. Nasıl olsa biz bunu hiç şey yapmadan, yani bunları unutsak bile komple cihazımızı nasıl sıfırlayacağımızı göstereceğim. Bunların ikisinin ayrı olması gerekiyor. Şurada Gmail hesabınız nedir diyor. Şuraya da S, E, M, H yapayım. Burada Enter yapayım veya siz normal kendi Gmail hesabınızda yazabilirsiniz. Tamam diyor ve parola başarılı. Şimdi ben oradan şifreyi koydum ama siz şifreyi belirlemek için araçlardan şöyle sağ tıklayayım, ana menüye gireyim. Araçlardan kullanıcı yönetiminden şuradan bunu tıklayarak sağ tarafta da arkadaşlar şöyle şifre değiştir diyerek eski şifre size yeni kayıt cihazı geldiği zaman şifre olmayacaktır. Buradan yeni şifrenizi demin yaptığım gibi işte SS, E, E, Emrah işte 4555 kafanıza göre buradan iki defa aynısını yazarak şifrenizi belirleyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir cep telefonundan izlememizi nasıl yapıyoruz? Onu bir hemen gösterelim. Şimdi şöyle buradan başlangıç sihirbazını seçiyoruz arkadaşlar. Buradan next diyoruz. Buradan da next diyoruz. Şurada saat tarihi var. Bunları tekrar ayarlayabilirsiniz. Şimdi kayıt cihazımız modeme bağlı. Oku diyor. Yani bütün her şey ayarlı diyor. Sıkıntı yok. Cep telefonundan izleyebilirsin. Ben ağ ayarlarını aldım diyor. Buradan next diyoruz. Şimdi burada seri numarası var arkadaşlar. Burada app var. Şimdi eğer program kayıt cihazının yani programı bize kurulu değilse şöyle iPhone'da kamera yerine veya App Store'ya girerek XM'yi yükleyebilirsiniz. Peki şimdi XM'yi biz yükledik. Şöyle girelim. Şöyle XMY programımıza girdik arkadaşlar. Burada altta şöyle göstereyim. Şurada altta monitör işareti var. Buna da tıklayabilirsiniz. Kayıt olup giriş de yapabilirsiniz. Ben direkt buna tıklayacağım. Burada evet diyeceğim buna. Şimdi burada cihaz listesi diyor. Herhangi bir cihaz yok. Buradan şu yukarıdaki sağ artıya tıklayacağım. Burada seri numarası diyor ya. Şuradan QR kodu okutacağım. Bakın seri numarası kayıt cihazının şuymuş. Evet, direkt geldi. Şurada şuna ev vesaire yazabilirsiniz. Şöyle ev yazayım ben buna. Buradan OK diyeyim.
Evet, geldi. Şimdi tıkladım üzerine. Burada kayıt cihazına koyduğum şifreyi benden istiyor. SS koymuştum. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan OK diyorum. Evet ve kameralarım geldi. Gördünüz mü? Kameralarım geldi. Bakın çok buğuk bir görüntü var. Buradan şöyle 4'e seçerseniz 4 kanal gelir. Şimdi tekrar birinci kanala geleyim. Buradan HD seçerseniz de görüntü cam gibi olur arkadaşlar. Şöyle. Evet, görüntümüz gerçekten güzel. Evet. Buradan bu şekilde HD modu seçebilirsiniz vesaire. Şöyle 4 kanalınız varsa 4'e tıklayarak şöyle göstereyim. 4 kanalınız varsa 4'e tıklayarak, 8 kanalınız varsa 8 kanala, 16 kanalınız varsa 16'ya kayıt cihazı bölünür arkadaşlar. Evet, şimdi geldik kayıt cihazının XMY kayıt cihazının şifre sıfırlamasına. Şifremizi nasıl sıfırlıyoruz? Hemen onu da göstereyim. Mesela şimdi ana menüye gireceğiz. Buradan tamama basıyorum. Geçersiz desem falan diyor. Şu sağdan şifremi unuttum diyorum. Eğer bunları hatırlıyorsanız, yani yazdıklarınızı hatırlıyorsanız buradan unuttum diyebilirsiniz. Yani buradaki soruları cevaplayarak kayıt cihazının şifrenizi tekrar belirleyebilirsiniz. İkisini de cevaplamanız gerekiyor. Ama ben bunu da unuttum. Cevabı unuttum diyor. Şimdi burada doğrulama kodu diyor, APP diyor. Şimdi bu doğrulama kodundan biz kayıt cihazımızın fabrika çıkışındaki şifreyi alacağız. Onu nasıl alacağız? Gene burada XMY programımıza giriyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkalım XMY'den. Şimdi tekrar XMY'ye giriyoruz programımıza. Şimdi bütün bizde şifre yok. Soruları da unuttuk. Burada şöyle diyor, parolanızı unuttunuz mu vesaire. Şuradan buna tıklayacağım. Gene I agree diyeceğim, kabul et diyeceğim. Gene buradan şöyle artıya tıklayacağım. Burada bakın şöyle programa girdim ya. Bu şifreyi bilmiyorum artık. Gene aynı sanki yani telefondan izleme gibi yaparmış gibi, cihaz ekleyecekmiş gibi. Şu yukarıdan artıya tıklayacağım. Burada cihaz adı, seri numarası diyor. Bunlar değil arkadaşlar. Şurada forgot your device password diyor. Buna tıklayacağım. Açılacak bu. Scan QR kod diyeceğim. Burada doğrulama kodunu okutacağım. Neymiş? 154 013'müş arkadaşlar. Bu doğrulama kodunu da mouse'la cihaza gireceğim. 154 013. Buradan tamama basacağım. İsterseniz yeni şifrenizi belirleyebilirsiniz. İsterseniz fabrika ayarlarına geri döndür diyerek kayıt cihazında şifresini komple fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz buraya kadar da. Kendinize iyi bakın. Demin söylediğim gibi mağazabudur.com'dan aldık kayıt cihazıyla kamerayı. Kamera Lemax'ın kamerası. Kayıt cihazı da Lemax'ın kamerası. Mağazabudur.com'da kamera sistemleri de gayet uygun. Oradan da fiyatlara bakabilirsiniz. Ve kameramızın görüntüsü de böyle. Çok güzel bir görüntüsü var. Gerçi bu tarz kameraları böyle televizyonda değil de monitörde veya cep telefonunda izlemenizi tavsiye ederim. Daha iyi bir görüntü alırsınız arkadaşlar. Ama gerçekten kameranın görüntüsü çok çok iyiymiş. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.